Merhaba arkadaşlar, Futbol Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Kenara baktı.
Bugün Galatasaray Sivasspor maçını izleyeceğiz.
Onay geldi. İlk düdük geldi. Maç başladı Rams Park'ta.
Evet Tuğer, maç tahminin ne?
Galatasaray yener ya. Ama bir beraberlik de hiç fena olmaz.
Ben Galatasaray'ın rahat geçen seneki gibi 5-6 golle kazanacağını düşünüyorum. Maçta başladı bakalım. Haydi Cimbom. Hadi lan.
Baba bu var ya, bu iddia bak.
Vur lan ona, vur lan.
Bu <laughs> oğlum bu çok böyle
<laughs>
Geri geliyor yardımcısıyla birlikte.
artist yapıyor ha. Salak.
Reyman'a ama bak, Reyman'a hak ediyor birader.
Pozisyonu düşünmek için.
O geçen maçı yaptıklarını unutmadık. Gol lan!
Helal olsun be oğlum.
Gol! Gol!
Torreira!
Oğlum her hafta gol atıyor lan.
Oğlum her hafta gol. <laughs>
Amına koydum ya.
Yine Torreira!
Vallahi yine attı.
İçindeki golcüyü bir kez daha çıkartıyor sahaya.
Lucas Torreira. Lan Lemina adamı top
Abi
Yine Lucas Torreira.
çaldı.
çok güzel çıkarttı ya karşı karşıya.
Fiorentina'daki en gollü sezonu tekrarlıyor Galatasaray
Hep dönen topları vuruyor biliyor musun? Hep dönen topları.
Abi atam karınca aralara giriyor işte.
formasıyla.
Birader hayat tribün liderliğine güzel değil. Her deplasmana git, her saha maça git. Tek işi maçı.
Bedava.
Daha önce 91 maçta etti.
Parantez içi bedava.
Şut!
Gol! Gol! Gol be! Yine dönen top, bu sefer Osimhen.
Victor Osimhen!
Orospu çocuğu.
Osimhen!
Osimhen'in rekor akşamı Rams Park'ta.
Hakeme bak, Galatasaraylı nasıl bağırıyor. Ben evde Twitter'dan izleseydim kapatırdım.
Ligde 23. gol.
14. dakikada
En gollü
Bak onu ama ben daha
0.
sezonu.
maçtan önce demedim mi en az 5-6, bak daha gider bu maç.
32 gol.
Osimhen!
Rekora koşuyor.
Gol kralı bu değil mi?
Aynen. Cagney'in rekorunu kırar herhalde.
Kariyer rekoru kırıyor.
Van Dijk mı Sanchez mi?
Osimhen'e doğru pas.
Tartışılır.
Victor Osimhen.
Oğlum zaten
<laughs>
Kanatta topla buluştu Osimhen.
Sanchez'den iyi bir o vardır. Başka kim olacak?
Kamara önünde. Şimdi baskıyı yaptı, topu aldı.
Hiçbir şey yok. Vur lan!
Şut!
Gol be! Barış Alper!
Faul var. Golden önce faul var.
Ne dedim biraz önce?
Yılmaz cezadan
En çok Barış'ın gol atmasını istiyorum dedim.
Golden önce faul var.
döndü.
Gör bak.
Rams Park'ta topu
Hiçbir şey yok.
Görürsün şimdi.
Daha vurmadan ben hiçbir şey yok dedim.
kazandı ve oraya döndü.
Bak izle.
Barış Alper Yılmaz.
İzle. Reymanay ne oldu lan?
Barış Alper Yılmaz.
Golden önce faul var.
Nerede gol var burada?
Tamam.
Barış Alper ceza sahasına gönderdi. Sekti.
Gol. Kapat maçı ya!
Osimhen!
Adam hat-trick yapacak.
Osimhen! 4-4.
<laughs> Kapatalım şu maçı.
Osimhen.
Rekor kıracak, rekor.
4-0.
Oğlum ha, iyi ki evde izlemiyorum.
Osimhen
Evde izlesem daha kötü olurdu.
bir rekoru kendi kariyerinde geride bıraktı.
<laughs> Burada gene gülüyoruz ediyoruz.
Bu kez
Oğlum
Ya adam
Victor
bu kadar kötü
efsane.
Osimhen.
müydü lan Sivas?
Oğlum küme düşecek, küme.
Bir gol daha. Ceza sahasında Manay. Rey Manay çaprazda. Manay gitti. Rey Manay gol!
İbine şimdi mi atıyorsun lan?
Ya abi yemeseniz olmuyor. Bir de bu
Rey
Şimdi mi atıyorsun bu
itten mi yediniz?
Manay!
golü? Daha önce atsana.
Bir de bu itten mi gol yediniz ya?
Çok güzel bir gol attı Manay.
Bu itten niye gol yiyorsunuz abi ya?
Çaprazdan dar açıdan sert vurdu.
Kanka çok 4-1'den sonra bunlar da seviniyor ama.
4-1 oldu Manay. Deplasmanda İstanbul'daki Sivassporlar seviniyor.
Hep söylüyorum.
Allah Allah.
Rams Park'ta.
Ya burada Barış Alper yapma, yeme o çalım abi.
Birader
Muslera o bacağını açma öyle ya.
Muslera'ya doğru ilerliyor çaprazdan.
ceza sahası içinde oğlum.
Abi kapattı açıdan gol yiyor ya.
Rey Manay, Barış Alper mücadelesi.
Oğlum hep yaptığı şey Muslera'nın.
Çekti sağına yerden çok düzgün vuruyor.
Rafa Silva'dan da öyle hadi. Kapadığı köşeden. Bak Muslera'nın en büyük zaaflarından biri kapadığı köşeden gol yemek.
Rey Manay.
Hatırlıyor musun kaç sene önce Kayt uzaktan bir vuruyor kapadığı köşeden yiyor.
4-1.
Biliyor musun onu?
Ya o gol bak, o gol kapalı köşeden değil. O gol çok...
Sen dalga...
Oğlum aynı gol mü bu?
Lan manyak, uzaktan vuruyor bir de adam
Onunla bu aynı gol değil.
İstanbul'da değil.
uzaktan.
Aynı şey değil o gol. O gol köşeye gidiyor.
Kapadığı köşe.
Aynı şey değil.
Ozan
Ama kapattığı yer.
Orada Kay uzak köşe vuracakmış gibi yapıyor.
Ergün bekleyin dedi.
Tam orada Kay güzel vuruyor. O golü yer çok kaleci yer onu. Ama bu gol yenecek gol değil yani.
Pavel Varet ve Ogün Kama
Günay bunu yemezdi.
Birken yapmalar lazım eyvallah diyeceğim de.
gol yememesi.
Bu Adana'daki Maestro'yu falan alacakmış Fenerbahçe.
Torreira.
Kaleciyle Maestro.
Şimdi orta ceza sahasında Ali
Yedeğe atarlar ya.
Nerede yedi ya amına koyayım.
Şaşal Vural çıktı aldı.
Ha?
Onu yedeğe koyacağını altyapıdan bir oyuncu yedeğe koysun daha iyi ama.
Eliyle hemen gönderdi Murat'a.
Oğlum kötü mü adam?
Kötü tabii ama.
Murat Paluli.
Maestro. Biliyorsun değil mi Zenci?
Murat.
Biliyorum.
Tolga.
Var.
Manaj bırakmadı.
Yani basit gol yediklerine mi üzüleyim?
Manaj top dışarıda taç. Galatasaray kullanacak kararı.
Manay'dan gol yediklerine mi üzüleyim? Abi ben anlamadım ya.
Geldi.
Doğukan sana bir şey söylüyorum ben. Djiku İsmail. Bir de biri daha var. Ha Yusuf Marsil'le ilgileniyormuş.
Davinson.
İsmail'le Djiku'yu yollayacaklar zaten. O İrfan'ın da başını yiyecek ha. Sözleşme uzattı ama feshedebilirler mi bilmiyorum. <laughs>
Sürüyor. Osimhen geldi.
Depara bak ya.
Topu aldı.
Abi geriden geldi lan, gördün mü? <laughs>
O tek rakibim bu ha.
Osimhen. Barış Alper.
Koşarken Osimhen.
Ziya girdi araya. Lucas Torreira.
Sen alırsın oğlum, saçmalama.
Atak Kaan.
Bak bak o 4 tane gol yemiş oradan vuracaktı bak.
Şimdi Manaj hareketli
Bak amına koyayım
Vursa daha iyiydi ama.
topu gelmedi.
<laughs>
beni konuşturacak şimdi.
Evet, ilk yarı bitti.
Düdüğünü çaldı.
İlk yarı Galatasaray 4, Sivasspor 1.
İlk yarı sona erdi Rams Park'ta.
Evet abi, beklediğin gibi bir ilk yarı oldu.
Galatasaray 4,
Olmadı. <laughs>
Ben böyle bekliyordum.
Net Global Sivasspor 1.
Az bile attık bence. O yediğimiz gol de çok saçma bir goldü.
İlk yarının sonucu İstanbul'da.
Yani Muslera yemezdi normalde öyle golleri ama işte zaman acımasız.
Galatasaray çok hızlı girdi maça. Gol perdesini açtı Lucas Torreira.
Ben gidiyorum.
Evet, ikinci yarı görüşmek üzere. Evet, ikinci yarı başladı. Bir 4 gol de ikinci yarıdan bekliyorum.
İkinci yarı başladı.
Bekliyoruz yani. Bakalım. Osimhen 2-3 tane daha at.
Oyun alanında 3 değişiklik birden.
Şu Diagne rekorunu geç. Tamam.
Şalay ceza sahası.
Ulan! Gol! Hat-trick yaptı. Osimhen!
Osimhen geldi, hat-trick geldi.
Ezan okudu, fazla da bağıramıyorum ama müthiş bir gol.
İkinci yarının başında Galatasaray
Kaç gol oldu toplam?
Abi şu an hat-trick yaptı. 22'de 25 oldu. <laughs> 6 gol daha atar. Atar.
formasıyla Antalyaspor mücadelesinin sonrasında ikinci hat-trick'i toplamda
İlk yarı, maçın başında attık. İkinci yarının bak dakika 2 ya. İkinci yarının ikinci dakikası. Attık gol. Yine attık.
Biler baksana nasıl tam önüne geliyor
kariyerindeki
Abi depara bak, depara.
ya.
Offside lan. Vallahi offside gol.
Victor Osimhen
Oğlum geç atmış sana ya. Offside. Ne güzel trick yapmıştı ya.
golle başlıyor Galatasaray.
Atar gene ya.
Osimhen taraftarına koştu.
Heh.
Daha yeni geliyor.
Nerede? Ben daha direkt dedim offside.
Gol
Helal lan Okan, ilk kez sana helal diyorum ha.
Abi lan Okan tebrik ettin ya, vallahi helal olsun sana. Abi çıkart Morata'yı, al Mertens'i.
Fernando Muslera.
Vallahi biraz Mertens'i izleyek ya.
Morata bir şey yapmadı ki.
Yani
Ne yaptı birader?
Tyson.
Ne yapıyorsun bakayım hiç ama <laughs> vuruyor oraya.
severiz. Okan! Bravo lan Okan. Helal lan.
Ama o Galatasaray gelmiş geçmiş en iyi stoper kim?
Galatasaray takımlar sahada. Şu anda tribünler ışıl ışıl.
Galatasaray değil, Süper Lig'e
Rams
Yeah.
gelmiş geçmiş stoper.
Park'ta
Abi bak işte Süper Lig karıştırma ya. Süper Lig'e kimler kimler geldi.
az önceki pozisyon ekranlara yansıyor.
Kimler kim geldiyse hepsinden daha iyi.
Şalay,
Ya yürü git ya.
Kim, Pepe mi en iyisi? Pepe'den 5 kat daha iyi.
Pepe, Simon Kjaer.
Frankowski
Simon Kjaer mi?
Simon Kjaer. Ondan sonra Skriniar.
Tamam, sen Simon Kjaer dersen konu
yine
Rakibi Skriniar bir kere.
kapandı zaten. Sen en iyi defans oyuncuları arasında Simon Kjaer'i koyuyorsan konu kapandı
cezası düğmesinin oynamadığı maçlarda Şalay savunmanın
Simon
zaten.
sağında, ön tarafta
Kjaer çok iyi topçu değil mi?
Tamam. İyi ayrı bir şey.
son dönemdeki başarılı oyunuyla dikkat çekiyor.
İyidir.
Bugün yine gol yollarında katkı verdi.
Ama en iyilere girecek adam değil. Değil yani.
Kim Min-jae varken bak Kim Min-jae'yi yedin ha kim?
Hadi Lugano'yu desen bak anlarım bak. Bak Lugano'yu desen anlarım.
Dördüncü bölümde.
Tamam.
Sen beni dinliyor musun?
İşte tribünler Rams Park'ta.
Kim Min-jae'yi yedin ha. Kim Min-jae'yi yedin.
Kim Min-jae her maç ıslıklanıyor Bayern maçında, sana söyleyeyim.
Oğlum yanındaki adam kötü diyorlar.
Yani ne tamam, kendisi de kötü.
Sağlık ekibi
Yanındaki adam kötü diyorlar.
O önemli bir şey.
Şalay ile birlikte kenara geliyor.
Sen koy Cuesta'yı, Sanchez'i yerine bak, Sanchez'e ne oldu iki maçta?
Ne oluyor?
Nasıl kıstık ama?
Finale çıktılar ikisi birlikte yan yana oynayarak.
Ha, milli takımda değil mi? Ne oldu?
Ne oldu hemen?
Elendiler mi? Ne oldu?
Osimhen
Ne lan yarı finale çıktılar, ne olacak?
Ne oldu?
Zeytin'den bırakıyor, gönderiyor.
Final çıktılar, ne oldu?
Oğlum
Ali Şaşal
İkinci oldular.
hala diyor finale çıktılar. Lafa bak ya, finale çıktılar, ne oldu?
Kime elendiler?
Final adı üstte final diyorsun. Hadi çıksana finale.
56.
Kime elendiler?
dakika. Roşan'a uzun araya giren Şalay, Davinson Sanchez.
Arjantin'e. Lan Davinson.
<laughs>
Şimdi şansa bırakmadı, uzaklaştırdı.
Aynı ulan Skriniar vuruşu da beli kırılır ama.
Şimdi Morata çıkmak istedi, çıkamadı.
Oğlum Kim Min-jae de acayip bir topçu. Sen biliyorsun. Sen Donk'la kıyaslıyordun Kim Min-jae'yi.
Karar serbest vuruş.
Donk muydu? Yok lan.
Marcao.
Ha, Marcao.
Oğlum o dönem için Marcao daha iyiydi.
Kimde?
Performans olarak, Süper Lig performansı olarak Marcao daha iyiydi tabi.
Torreira hemen kullandı az önceki pozisyon ekranlarda. Barış Alper, Barış Alper kontrol.
Elen var ya.
Şut
Ya abi.
Al işte.
dışarıya.
Premier Lig topçusu. <laughs> Sen benim yeni kramponları göreceksin Doğukan.
Öndeki baskı sonrası topu kazandı.
Pembe kırmızı. Üf.
Abdülkerim aldı soluna.
Abi orta.
Ortayı yaptı. Kafa Ali Şaşal Vural.
İşte Morata öyle yap göğüs kontrolü, vur rövaşatayı yani. Değil mi?
Morata'nın kafası. Yunus gitti.
Vur lan!
Şut dışarıya.
Ah be!
Yunus Akgün.
Dışarı mı gitti? Morata'ya versen oğlum ya.
Galatasaray formasıyla 100. Morata yerde kaldı. Karar devam.
Ya bak bu faul işte. Çok net fauldü o.
Tolga geliyor. Verdi pasını Manay'a.
Gözünün önünde ya.
Rey Manay. Morata kalkamadı. Yerde kaldı.
Al şuna ya. Buna devam dedi ya.
Yerde kalmıştı. Devam kararı gelmişti Ozan Ergün'den.
Osimhen iki gol daha
Beşiktaş tarafından
Buna kart bile verilir ha.
herkes uçuyor.
yansıyor. Döndü Ziya'ya.
Ben anlamadım. Yarım saatte 4 gol atıyorlar. Bir daha gol yok ya.
Ziya Erdal.
Hep öyle oluyor zaten.
Richard kafayla.
Fener de öyle. Fener'de de öyle oluyor.
Switch.
Tabii ya.
Yerden bıraktı Richard'a.
Vur ya vur, boş önüm vur.
Alex Richard yatarak
Vur lan.
O Offside,
Koita. Koita gol!
<laughs> Offside mi?
offside, offside.
Bayrak havada.
Ah be.
Yani offside ama yani onlar kaleyi
Bir de
Ama bir şey
Önce
muhafaza duruyor, bunlar
Mertens veriyor
söyleyeyim mi? Golü
kaleye yapıyor
pası.
verecek.
bile ya.
Hayır topa Mertens dokunuyor.
Niye versin offside golü?
Kerim bölgede bir faul ağlara gönderdi.
Ama Mertens vuruyor ya. Halbuki tam tersi o Mertens'e vuruyor.
Beşiktaşlardan tekrar tekrar görüntüde.
Sivaslı Mertens'e vuruyor.
Çok fazla ince.
Şeyler söyleyecekler.
Golü verdi.
Bak gol dedi.
Karşılaşmanın
Versin
Versen olur,
hakemi
versin.
vermesen olur. Sanki
Ozan Ergün
Versin, Galatasaray lekelenirdi.
2-2 mi oldu Doğukan? Ne fark eder?
şu anda verilen
Bayağı.
Yani
Vururken mi Mertens'e vuruyor?
düdük ve ağlara giden
ama
Topa
Aynen
topun ayak
vururken mi?
bak dikkatli bak, o Mertens'e vuruyor.
sekasında bile iz sonrası böyle bir durum
Topa
Bence
var.
vururken değil mi?
Aynen.
ne yaptı biliyor musun?
felaket vuruyor.
Mertens faul yaptı diye şey yaptı, golü iptal etti. Yani o offside kaldırınca
Beşiktaşlılardan bu pozisyonu izliyor.
Tabii ilk baş free kick verdi.
Sivas'a faul verdi.
İlk baş free kick verdi.
İptal edecek zaten, gör bak.
Ozan Ergün geldi.
Bak topa vuran Mertens ama faul yapan da
İptal etti.
Hayır diyor.
Sivaslı.
Faul.
Mertens kullanacak.
Mertens müdahale sonrası orada Galatasaray kullanacak dedi.
<laughs>
Doğru karar, doğru.
Richard'ın Kaan Ayhan orta ceza sahası
Kafa vuruşu yapıyorsun ki.
Vur lan!
Bağırma oğlum.
Murat mücadelesini sürdürdü.
Morata!
Kundura
<laughs>
Vur lan!
Yunus aldı ceza sahasında.
Vur!
Şut Ali Şaşal Vural.
Ah be!
Son anda kurtardı Ali
Ah be!
Ya oğlum nasıl bu kaleciyi kaleci yaptınız ya?
Şaşal.
Yunus bir gol atsaydı be. 100.
Geçit vermiyor
Torreira yok ki dönen
maçında bir gol.
Kaan Ayhan.
topu tamamlasın orada.
Taç.
<laughs> Maç bitti.
Galatasaray farklı kazanıyor.
Galatasaray 4, Sivasspor 1.
Çok hızlı giriş yaptı maçta.
Şarkı dinle.
Seyfin şarkısı geldi.
4-1'le giriyor Sarı Kırmızılar Sivasspor
Kritik Trabzonspor maçları öncesi
Body, body,
karşısında.
güzel bir galibiyet geldi.
body, zeta.
Yarın da Kuşların derbisi var. Derbi öncesi güzel bir galibiyet geldi. Yarın artık rahat bir maç izleriz. <laughs> Evet abi, bir şey değilsin var mı?
<laughs> Yok.
Bu maçla ilgili.
Yok.
Ha? Yarınki maçta beklentin ne?
Yeneriz inşallah ya.
Yenersin, bence de yenersiniz.
Maç sonunda galibiyet kutlaması
5'ten aşağı olmaz ama.
Kalmaz abi.
Hoca Seter son dönemde
Fener atar ya 5 aşağı.
Türk bayrağı mı var onun?
Galatasaraylı
Şey, Türk bayrağı mı şart?
Ha.
hatta
Ensesinde bir şey var ya, beyaz kırmızı.
Çok çok güzel bir galibiyet.
çaldı mücadele sonunda.
Evet arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Maç sonunda yine yan yana Galatasaray çok hızlı bir giriş yaptı.
Tuğap da abone bekliyor. Kaç abone? Kaç beğeni bekliyorsun?
Artı 10.
Beğeni bekliyorsun. Kaç beğeni bekliyorsun?
Trendyol Süper Lig'in
200.
200 beğeni bekliyoruz.
ilk 15 dakikalarda.
Görüşmek üzere. <laughs>